Merhaba dostlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin konuşuyorduk demin. Konuştuk, o videoyu yükledim. Ancak Hülya Avşar ve Hande Erçel'i de konuşacağımızı söyledim. Hülya Avşar'la ilgili de konuşacağımızı söyledim. Ve Hande Erçel, Kerem Bürsin'le ilgili sormak istediğiniz varsa o soruları da konuşalım. Onların cevaplarını da konuşalım. Değerli arkadaşlar, merhaba Bilal amca, ne oldu senin aşk? Demin konuştuk, videoyu yükledik. Oradan izleyebilirsiniz o konuda söylediklerimizi oradan izleyebilirsiniz. Demin konuştuk o konuyu. Ben bu ilişkinin hala bittiğine inanmıyorum. Siz gülmeye devam edebilirsiniz. Son gülen iyi güler. Ben hala bittiğine inanmıyorum. Bir de şeyle ilgili bir söylenti çıkarmışlar. Yok Atasay Kamer'le Hande Erçel arasında bir şey varmış. Ya ayıptır be. Ayıptır yani. Siz Hande Erçel'i ucuz insan mı zannettiniz? Böyle bir şey olabilir mi yahu? İlk projesi mi bu? İlk reklam filmi mi oynadı? Hande Erçel bundan evvel de onlarca milyon liralık reklamlarda oynadı. Sevgilisi olan bir insan bir başkasıyla iş anlaşması yaptığı kişiyle flört eder mi? Böyle bir şey olabilir mi? Ne kadar ayıp, yakışıksız. Yani sosyal medyada böyle ithamlarla dolaşıyor. Çok çok yanlış, çok olmaması gereken çirkin sözler bunlar. Böyle bir şey düşünmeyin. Bir de bunu söyleyenler fan olduğunu iddia ediyorlar. Hande Erçel'in fanı olduğunu iddia ediyorlar. Nasıl fanlarsa Allah Hande Erçel'i, Hande'yi böyle fanlarından korusun. Şimdi Hülya Avşar dün demiş ki, Hülya Avşar dün demiş ki arkadaşlar, dedi ki daha doğrusu, sosyal medyadaki takipçilerimizin, sosyal medyadaki takipçilerin sinemamıza bir faydası yok dedi. Hülya Avşar sosyal medyada en çok takipçisi olan oyuncu, Hülya Avşar'ın sektöründeki kişi Hande Erçel. 27 milyona ulaştı Hande Erçel. 27 milyon. 27 milyon takipçiye ulaştı. Bakın size bir şey söyleyeyim. 9 Mart 2020. 9 Mart 2020 nedir bu tarih? Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in Bir masa etrafında Sen Çal Kapımı dizisi için ilk kez buluştukları ve ilk kez yan yana geldiği, karşı karşıya oturdukları tarih 9 Mart 2020. Hande Erçel'in takipçi sayısı 16.8 milyon. O günkü takipçi sayısı 16 milyon 800 bin. Bugün 27 milyon. 2 sene sonra, tam bugün 9 Mart 2022, tam 2 yıl sonra takipten çıktı Kerem Bürsin'i ve takipçi sayısı 27 milyona ulaştı. 16 milyon 27. Ne kadar fark var? 1 milyon 10 milyon 200 bin fark var arada. 10 milyon 200 bin takipçiyi 2 senede Sen Çal Kapımı dizisinin etkisiyle yaptı Hande Erçel. 10 milyon 200 bin takipçi koydu üzerine. Kerem Bürsin'le birlikteyken, Kerem Bürsin'le aynı dizide oynarken, Kerem Bürsin'le aşk yaşarken. Kerem Bürsin'in takipçi sayısı 9 Mart 2020'de Hande Erçel'le tanıştığı gün 5.4 milyondu. Bugün Kerem Bürsin'in takipçi sayısı 10.2 milyon. Yani ikisi de bir misli artırmış takipçilerini. 2 ile çarpın, 2 misli artırmış takipçilerini. İkisi de birbirlerine bu kadar iyi gelmişler. O yüzden bu aşk böyle bitmez arkadaşlar. Bu aşk böyle bitmez. Bu kadar basit bitmez. Bu kadar ucuz bitmez. Şimdi Hande Erçel, Hülya Avşar diyor ki sosyal medyadaki takipçilerin sinemamıza faydası yok. Kendisinin takipçisi yok çünkü o kadar. Hülya Avşar çok iyi bir oyuncu. Hülya Avşar sinemada çok büyük işler başarmış bir oyuncu. Diyor ki onlar ne kadar doğru bilmiyorum açıkçası diyor Hülya Avşar. Sosyal medyadaki takipçilerin mesleğimize, sahnemize, sinemamıza asla faydası yok diyor. Kendileri açıklamadığı sürece umut var. Instagram sadece aynı fikirdeyim. 20 milyon takipçim var deyip her işim full gidecek, filmlerim full seyredecek falan, aksine zararı oluyor diyor Hülya Avşar. Fazla takipçi oldukça mesleğinize zarar veriyor. Orası sanal alem, gerçeklikten uzak. Şimdi Hülya Avşar bunları söylüyor ama Hülya Avşar'ın dediği gibi değil gerçekler. Hülya Avşar acilen kendisine Z kuşağından bir danışman tutsun. Acilen sosyal medyanın ne olduğunu, dijital ekranın, dijital bilişimin ne olduğunu Hülya Avşar'a iyice anlatsınlar. Z kuşağından bir tane danışman. Bir tane yetmez. Zor anlıyor çünkü anladığım kadarıyla. Anlamamış çünkü bugüne kadar. Ona iki tane danışman lazım. Biri öğleden evvel anlatsın, biri öğleden sonra anlatsın. Sosyal medyanın, dijital medyanın, Sadece medya değil, dijital ticaretin, dijital iş yapmanın, dijital dünyanın ne olduğunu iyi bir şekilde Hülya Avşar'a anlatsınlar, öğretsinler. Hülya Avşar'ın bu tespitlerin hepsi yanlış. Hiç de doğru değil. Z kuşağından ama. Danışmanlar Z kuşağından olacak. Bu konuları Z kuşağı iyi biliyor çünkü. Bugün Demet Özdemir'in 14.9 milyon takipçisi var. Hande Erçel'in 27 milyon takipçisi var. Bunlar sinema database'inde, film database'inde, International Internet Film Database'inde 3. sırada, 1. sırada olan oyuncular. Türk oyuncular arasında 1. sırada, 3. sırada olan oyuncular. 1. sırada Demet Özdemir, 3. sırada Hande Erçel. Bu kadar çok oy alıyorlar. Bu kadar fazla oy alıyorlar ve 11 milyon kişi içinde en üstlerde yer alıyorlar. 253. galiba 11 milyon kişi içinde Demet Özdemir. Hande Erçel de 500-600. Sıralarda. Ne demek takipçinin önemi yok, sayının önemi yok Hülya Avşar? Allah aşkına yüzünü yıka da bir de öyle bir bak bu konuya. Yani bu konuya vakıf olmadığın, nineler gibi konuşuyorsun, dedeler gibi konuşuyorsun. Cep telefonunu kullanmayı bilmeyen hani yaşlılarımız vardır ya, hepsine saygım büyük. Bu konulara hiç vakıf olmayan insanlar vardır ya, onlar gibi konuşuyorsun. Acilen kendine Z kuşağından iki tane danışman, biri öğleden evvel anlatacak sana, biri öğleden sonra anlatacak bu işlerin ne olduğunu. Hazal Kaya 6.8 milyon takipçisi var. Serenay Sarıkaya'nın 9.2 milyon takipçisi var. Ve bunlar hep zirvede olan isimler. Oyunculukta zirvede olan isimler. Demet Akalın şarkıcılıkta zirvede 9.8 milyon takipçisi var. Daha başka da saymaya gerek yok. Yani Hande Erçel'le ilgili Hülya Avşar'ın bu söylediklerine katılmam mümkün değil. Kıskanıyor mu? Kıskanıyor olabilir Hülya Avşar. Çünkü Hülya Avşar da tıpkı Hande Erçel gibi. Ben Hülya Avşar'ın gençliğini çok iyi biliyorum. Kendisiyle ilk röportajı yapan, Türkiye Güzeli seçildiği günün ertesi sabahı ilk röportajı yapan gazeteci benim. 1983 senesinde, Mayıs ayında Hülya Avşar'la. Sonra o taç başından alındı. O ünvan kendisinden alındı. Evlenip ayrıldığı ortaya çıktı. Güzellik yarışmalarına katılanların başından evlilik geçmiş olmaması lazım. Evli olmamaları lazım. Boşanmış da olsalar sayılmıyor. Hülya Avşar çok başarılı bir oyunculuk geçmişi olan bir insan. Ve çok çalışkan bir oyuncuydu kendisi. Hala öyledir. Çok çalışkandır.
Çok proje düşünür, çok prensipleri vardır. Dolayısıyla kendi gençliğine de benzetiyor olabilir Hande Erçel'in başarılarını. Kendisi de onun yaşlarındayken erkekler tarafından çok beğenilirdi. Bir sürü yapımcıdan teklif alırdı. Oynadığı filmler yıkılırdı. Sinema salonları gişe rekoru kırardı. Hülya Avşar için söylüyorum. Hande Erçel biraz o anlamda da Hülya Avşar kendine benzetiyor olabilir. Tabii kendi yerinin doldurulmuş olmasının getirdiği böyle bir olabilir ya. Bu olabilir yani. Ama Hülya Avşar çok kaliteli bir insandır. Onu da söyleyeyim. Çok kaliteli bir insandır. Çok altı dolu bir insandır ve çok iyi kendisini yetiştirmiş bir insandır. Oyunculuğu da süper, süper, süperdir. Filmlerde çok başarılı olmuştur. Bunu da belirteyim. Peki arkadaşlar, bu videoyu da yükleyeyim. Şimdi Instagram'da bekliyor beni arkadaşlar. Gideyim orada bir canlı yayın açayım. Bir yarım saatte orada sohbet edelim. İsterseniz oraya gelin. İsterseniz oraya gelin, olur mu? Hadi seviyorum sizi. Görüşmek üzere.